Değerli dostlarım, herkese selamlar. Ben Salih Usta. Bugün sizinle beraber kolay bir şekilde S E G, Vestel, Sony gibi Vestel'in yan model olan televizyonlarımızı kolay bir şekilde TürkSat güncellemesi nasıl yapılır bu videomda size göstermiş olacağım. İlk öncelikle kanalıma abone olun, YouTube kanalımı beğenin. Bu videom sizinle beraber daha çok kişi izlemesi için, kolay bir şekilde güncelleme yapabilmesi için. Şimdi ilk öncelikle ilk öncelikle kumandamızdan menü tuşuna basıyoruz. Bakın dostlarım, dediğim gibi video baştan sona kadar izleyin. Siz de kolay düzgün bir şekilde güncelleme yapabilmeniz için video es geçmeyelim. Düzgün bir şekilde izleyelim. Ona göre inanın ki kolay bir şekilde güncelleme yaparsınız. Burada hiç şudur budur demeden buradan ilk kurulum diyoruz. Yani cihazımızı resetliyoruz, sıfırlıyoruz, fabrika ayarlarına dönüyoruz. Şimdi burada adım adım kolay bir şekilde hiç kanal sıralamasıyla uğraşmadan güncel bir şekilde kanallarımızı güncellemeye göstereceğim bu videomda size. Dediğim gibi Vestel'in yan ürünleri de buna dahil. Vestel, Sony, S E G, ee, bir de şey vardı, e, Toshiba. Bu dediğim gibi Vestel'in e, yan serisi. Şimdi Türkçe, Türkiye seçiyoruz. Türkçe diyoruz. Bakın buraları dediğim gibi video baştan sona kadar izleyin. Bu şekilde yapın. Ev modu diyorum. Şimdi burada önemli olan, buraya girdik. Şimdi en önemli olan yere gidiyorum. Uydu ayarları. Yani dediğim gibi bunu parayla bile olsa bir yerde bulmayacağınız bir video. Yani inanın ki kolay bir şekilde size hani uğraşmadan, belki uzaktasınız. Ee, yani uzaktasınız, köylerde, kasabalardasınız. Hani ustaya ulaşamıyorsunuz. Size basit, yünlü bir şekilde güncelleme nasıl yapıldığını gösteriyorum. Anten kurulumu diyoruz. Bakın değerli dostlarım, burada aslında yüzde seksen hata yapılan yer burası. Dediğim gibi video es geçmeden düzgün bir şekilde izleseniz yaparsınız. Baştan sona kadar izleyin. Direkt değil, burada dişçe anahtar diyoruz. Bakın bu çok önemli. Bunu seçiyoruz. Bunu seçtiğimiz zaman TürkSat ilk başta oluyor. Gördüğünüz gibi neymiş? TürkSat birinci sırada. TürkSat birinci sırada olduğu zaman bunu kaydediyoruz. Ayarlarımız kaydedildi. Şimdi kaydedilen ayarlardan sonra biz menü tuşuna tekrar basıyoruz. Bakın burada adım adım ilerliyorum. Buradan uyduyu seçiyorum. Uydu seçtiğim zaman on iki bin üç yüz on iki bin üç yüz seksen diyorum. Sembolümüz yirmi yedi bin beş yüz. Buradan dikey diyoruz.
Dikey dedikten sonra biraz bekliyoruz. Sinyalimiz alır mı almaz mı diye. Şimdi yirmi yedi bin beş yüz yaptık. Ve buradan kanal araması yapıyoruz. Şimdi eğer bunları yaptıysanız bakın sinyal yoksa bu işlemleri yaptık, sinyal yok. Bir de bu Türksat, Türksat K G S güncellemeye giriyoruz. Burada güncelleme başlat diyoruz. Bakın. Şimdi burada da bir güncelleme yapıyoruz. Yani dediğim gibi bu işleri adım adım ilerliyoruz. Şimdi güncelleme başlıyor. Bakalım güncelleme alabiliyorsa. Şu anda güncelleme aranıyor. Yani yaptığınız bu işlemlerde sabırlı olmanız gerekiyor. Dediğim gibi sabırlı olduktan sonra siz de kolay bir şekilde güncelleme yapabilirsiniz. Yani bunun bir sürü güncelleme yapabilmek için bir sürü yolları var. O adımları size gösteriyorum. Yani bu olmasa olsun, olmasa bu olsun. Mutlaka bir yerde kanal güncellemesini yaparız değerli dostlarım. Ama özellikle o anten ayarlarında dişçe bölümünü seçiyoruz mutlaka. Şimdi burada güncelleme aranıyor diyor. Bakalım. Tamam. Burada da bulunmadı. Şimdi son adıma kaldık. Son adım nedir? Az önce manuel arama yaptık. K G S güncelleme. Bu son adımsa otomatik kanal arama. Burada uydu seçiyoruz. Burada standart mod diyoruz. Buradan zaten seçili sistemimiz Türksat biri seçmişiz. Şimdi buradan seçilen sistemimiz bir seçmişiz. Uyduları tarama diyoruz. Zaten tuşlar bizi yönle ön ayarlar yüklensin mi? Hayır diyorum. Ve burada artık frekansımız yüklenmeye başlar. Bakalım yükleniyor mu, yüklenmiyor mu? Dediğim gibi bu adımları takip ederek siz de Türksat uydusunu güncellemesini yapabilirsiniz. İlk önce manuel arama, sonra K G S güncelleme, sonra da otomatik kanal arama bölümüne girdik. Yani yapacağınız her işlemde sabırlı olmanız gerekiyor. Sabırla beklemeniz gerekiyor. Sabırlı olduktan sonra iş kendiliğinden çözülüyor.
Bakın. Demek ki sabırlı olduk. Sabrımızın meyvesini alabildik. Şimdi bakın güncelleme yaptı. Ne yaptık? Manuel arama güncelleme yaptık. Almadı. Yani TürkSat otomatik K G S güncelleme, T G S güncelleme yaptık. Almadı. Ve bu sefer ne yaptık? Otomatik kanal arama dedik. Bu sefer burada almaya başladı. Neymiş? Demek ki bunun birkaç yolu varmış. Hangi yol bize uygunsa o yoldan izlemeye devam edeceğiz. Yani şimdi aslında yaptığımız bir hata var. Bu hata nedir? YouTube olsun, şu olsun, bu olsun. Yani bilgileri eksik alıyoruz. Eksik aldığımız için bu sefer yaptığımız işlem başarısız oluyor. Ama yani ben de buna dahil bir video baştan sona kadar izlesek o videonun konusu nedir? Bu baştan sona anlatılan sorun nedir? Eğer inanın ki baştan sona kadar o sorunu düzgün bir şekilde dinlesek sorunu kolaylıkla çözebiliriz. Ama ne yapıyoruz? Hemen oradan yarım geçiyoruz, oradan az geçiyoruz, oradan tamam, tamam yapabilirim, tamam tamam bu kadar basit deyince videoyu kapatıyoruz. E tabii ki güncelleme yapamayız. Onun için yani kendi videom demiyorum. Bütün videolar hani ne bileyim bilgi içerikli bir şey paylaşıldığı zaman baştan sona kadar dinleyelim. Dinledikten sonra bakın işinize yaradıysa da yaradı, yaramadıysa sonuçta bu yapılan işlemin ucunda bir emek vardır. Her zaman diyorum bu emeğe saygı gösterme açısından o insanın yaptığı emeğe saygılı olmamız gerekiyor. Video beğeniyoruz. Eğer beğenmezsek de kesinlikle bu arkadaşımıza kötü bir yorum yapmıyoruz. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Kanalıma abone olun, videomu beğenin.